Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Şimdi dün konuştuk aslında on beş Temmuz'u seninle, e, tehdit devam ediyor mu diye. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi beş. Tam dokuz yıl önceki e, hain darbe girişimini hatırlıyoruz. Bugün bir kez daha şehitlerimizi analım. E, gazilerimizi bir şekilde minnetle selamlayalım. E, tüm şehitlerimizi bu arada e, rahmetle anmış olalım. Milletin demokrasiye sahip çıktığı gün, tarihe geçen gün, FETÖ'cü hainlerin e, planlarının, arkasındaki güçlerin yine planlarının bozulduğu bir gün, milletin o planları bozduğu gün e, on beş Temmuz dokuz yıl geçmiş üzerinden. Şimdi dün dedik ya, bir taraftan tehdit sürüyor, operasyonlar da sürüyor. Şimdi bizim bugün ana başlığımız e, asgari ücret ve emekli maaşlarıyla alakalı e, AK Parti'nin kampında konuşulanlar, kulislere yansıyanlar, ona birazdan geleceğiz, onu da belirteyim. Çünkü o da önemli. Beklentiler var. E, AK Partili milletvekillerinin e, Bakan Şimşek'e yönelik bir takım e, soruları, talepleri var. E, ne olacak asgari ücret yeniden, yani altı ayda bir mi zam gelecek, işte emekliye bir şey var mı, onları konuşacağız ama e, dediğim gibi bir taraftan FETÖ'ye yönelik operasyonlar da sürüyor. Tam da bugün yine finans ayağına yönelik önemli bir operasyon var. Bu e, dokuz ildeki operasyonlarda Hakmar ve Tatbak, e, bunlar işte zincir marketler, bunlara yönelik e, bir operasyon. E, onlardan, onların sahibi Z D'nin de aralarında bulunduğu yirmi altı şüpheli gözaltına alındı ve buralara kayyum atandı bu Hakmar ve Tatbak'a. E, nedir operasyonun detayları? İstersen kısaca onunla başlayalım. Sonra ekonomi boyutuna geçelim.
Valla çok acayip. Yani e, biz hep vurguluyoruz aslında FETÖ'yle ilgili hiçbir şeye e, şaşırmamak gerekiyor diye. Geçen bir yayında sordular. Dediler ki FETÖ'yle ilgili bir şey e, olsa şaşırır mısın dedim. Benim şaşırmam. YouTube yayınında e, yani FETÖ'yle ilgili hiçbir şeye şaşırmam. Çünkü onlardan her şeyi beklerim diye. E, bilinen e, marketler, zincir marketler ve e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, İstanbul Emniyeti Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün e, ortak operasyonu, eş zamanlı olarak dokuz ilde yaptığı ortak operasyon. Hakmar ve Tatbak zincir marketler sahibi Z D dediğim gibi sen de aktardın. Örgütün finans faaliyetinin dağıtımını gerçekleştiren polis memurluğundan ihraç C G, e, örgütün kuryesi olarak e, faaliyet gösteriyor ve maddi yardım, maddi yardım alan yirmi dört kişi.
E, şu var, bu Z de şey diyormuş, ben bilmiyordum mesela bunu. Beni, ben Fethullah Gülen sayesinde yükseldim, servetim, servetim de gitse feda olsun diyor. Mesela bu tespit edilmiş. E, ve e, evinde yapılan aramada bir sürü materyal ele geçirilmiş. Örgütsel materyal. E, birçok e, faaliyeti
Bu Z D bu arada Hakmar ve Tatbak'ın sahibi, değil mi?
sahibi, tabii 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 sahibi, zincir marketlerin sahibi. E, bu şey gibi, e, yani bu, bu cümlenin çok benzeri şeyde şey kullanmıştı biliyorsun. Akın İpek kullanmıştı. Yani işte o Pensilvanya'daki şeytana, şimdi geberdi gitti.
Evet.
O şeytana bağlılığını söylemek açısından e, servetim falan hocama feda olsun demişti. Ben demişti. Hiç dinlemem demişti hakikaten. Ha sonra tabii servetini transfer etmeye çalışmıştı. O ayrı mesele de.
Evet.
E, İngiltere'ye gitti, bir finansal faaliyetlerini sürdürmeye çalıştı falan. Ama aynı cümleyi kullanmıştı. Yani e, bu doğrudan yurt dışıyla bağlantılıymış bu Z'de ve aldığı talimatlar çerçevesinde e, örgüt mensuplarına doğrudan para transferleri yapıyormuş. Yani düzenli olarak e, bu Hakmar şirketler grubunun kaynakları üzerinden e, para transferleri gerçekleştiriyormuş. İşte kurban bağışı da alıyormuş bu arada ek olarak, yani onları da organize ediyormuş. E, hac parası diyormuş, Zaman Gazetesi'ne üyelik gerekçeleriyle e, zamanında da çok ciddi faaliyetler yürüttüğü ortaya çıkmış. Yani bunları örgütsel faaliyet olarak yapmış bu arada. E, ondan sonra üyelikten, örgüte üyelikten kaydı bulunanları, ondan sonra örgüte sempati besleyenleri e, bünyesinde çalıştırıyormuş. Muhtemelen e, tabii ilerleyen zamanlarda ortaya çıkacaktır ama belki de çok sayıda e, FETÖ'den dolayı atılanları da, e, kamudan atılanları da belki de istihdam etmiştir. Şimdi biz tahminimizi söylüyoruz ama e, incelense hatırlarsan maydanoz dönerde öyle bir şey vardı.
Evet, evet.
E, atılanların istihdam edilmesi diye. E, İstanbul, Ankara, Sakarya, Osmaniye, Bayburt, Giresun, Malatya, Yalova ve Bolu'da eş zamanlı düzenleniyor operasyonlar. Bu C G de e, şuymuş, e, zamanında e, ihraç edilen bir e, ihraç polis memuru. Polis memuru değil miyim de? Emniyetin içine sızmış bir FETÖ militanıymış. İhraç edilmiş, illegal olarak çalışıyormuş Hakmar'da ve Z D'nin talimatıyla il il gezerek bu bahsettiğimiz e, de, yani düzenli para aktarımını yapıyormuş. Gidiyormuş işte muhtemelen örgüt talimatıyla şundan dolayı. Yani örgüt mensupları hani iş bulmakta zorlanıyor ya.
Evet, evet.
E, bunlara düzenli para aktarımı yaparak örgütsel motivasyonlarını kaybetmesinler. Bunlar örgüte bağımlılığı devam etsin. E, böylece yaşamlarını idame ettirsinler diye para aktarımı yapılıyor. Ve bu işte C G bu e, dağıtımı yapan kişiymiş. Yani ihraç olmuş şahıslara, onların yakın akrabalarına maddi yardımları iletiyormuş. Z D'nin talimatı ve verdiği paralarla kayyum atanmış Hakmar ve ta, e, Tatbak'a.
Evet.
Muhtemelen daha inceleme devam edecektir. E, Bu bünyedeki Hakmar Şirketler Grubu bünyesindeki üç şirket merkezine yönelik gerçekleştirilen aramalarda. Çok sayıda da materyal ele geçmiş. Dediğimiz gibi Hakmar ve Tatbaka'da kayyum atanmış. İşte FETÖ böyle bir örgüt. Dikkat etmek lazım. FETÖ'nün finans ayağı son derece kritiktir.
Evet.
E, hep vurguluyorum. Yani e, emniyetin, Polis Akademisi'nin, bakın şunu göstereyim. Dostlar bunu Polis Akademisi'nin internet sitesinde vardı. Şunu okusunlar. FETÖ'nün nasıl bir örgüt olduğunu anlamak için yeni nesil terör FETÖ'nün analizi diye daha yıllar önce yapılan bir analiz rapor. Bu önemli. Bu raporu okusunlar. İnsanlar görsün böyle bir tehdit nasıl bir tehdit. Ekonomik ayak dahil olmak üzere. Ee, ben de o kahraman şehitlerimizi rahmetle, minnetle, duayla anıyorum. Ee, gazilerimize ki rahmetli olanlar var, onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, hayatta olanlara selamet diliyorum. Ee, Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Allah razı olsun. Ee, zor bir gündü. Yani ben on beş Temmuz gecesini hiç hafızamdan çıkarmayacağım. Çok zor bir gündü. İşte dün konuştuk seninle. Ee, yani hep şu soru vardı. Bir taraftan mücadeleyi teşkilatlandırırken biz mesela illegaliteyi şey yaptık. Yani en son şöyle bir durumdu. Biz gecenin on bir on ikisi gibi, e, hatta hayattadır kendisi. E, eski ülkü ocaklarından eski bir üst düzey isim. Onunla konuştuğumuzda bunlar eğer kazanırsa e, mücadele edileceğiz falan filan ama velev ki kazandılar. Bunlara teslim olmak olmaz, illegaliteye geçelim diye konuşuyorduk mesela. Yani onun planlamasını yapıyorduk.
Evet.
Yani Allah bir daha öyle bir gün göstermesin bu devlete, bu millete.
Amin. Amin. Peki, şimdi gelelim e, başlıktaki meselemize. Bu da yakıcı bir konu yani. E, ekonomi. E, şimdi e, özellikle asgari ücret meselesi çok konuşuluyor. İşte kamu işçilerinin, emeklilerin talepleri var. E, haklı talepler bunlar. Çünkü geçinmek hakikaten zor. E, işte e, fahiş fiyatları görüyoruz. İşte onun farklı sebepleri var. İşte marketler inceleniyor vesaire vesaire ama ya gel gör ki en nihayetinde ülkede bir geçim sıkıntısı var mı? Var. Hepimiz bunu derinden yaşıyoruz. Şimdi AK Parti'nin biliyorsun Kızılcahamam'da üç günlük bir e, istişare kampı vardı. E, orada işte terörsüz Türkiye bağlamında önemli mesajlar verildi Sayın Erdoğan tarafından. İçeride de toplantılar yapıldı elbette. Milletvekilleri bakanlara sorular sordular. Bakanlarla görüştüler. Tabii en çok ilgiyi gören bakan kimdi dersen Mehmet Şimşek, çok doğal olarak. E, çünkü milletvekilleri sokağın taleplerini, kendi e, bölgelerinin, seçildikleri bölgelerin taleplerini, e, şikayetlerini vesaire aktarıyorlardı. Kendi yaşadıkları tabii manzarayı da aktarıyorlardı. Mehmet Şimşek'e sorular sordular, bazı cevaplar aldılar. Şimdi bugün Oradan yansıyan bir takım kulis bilgileri var sende. Ee, ekonomi çok dediğim gibi gündeme gelmiş. Bu asgari ücretle alakalı. E, kamu işçilerine yapılacak, kamu işçilerinin zammıyla alakalı ve emekli maaşlarına yönelik işte en düşük emekli maaşı artı emekli maaşlarına seyyanen zam meseleleriyle alakalı bir takım şeyler konuşulmuş. Neler konuşulmuş? O kulis bilgilerini de sen aktar istersen bize.
Ya şöyle dediğin gibi en çok ilgi gösterilenlerden biri. Şimdi bazı milletvekilleri demiş ki asgari ücrete yılda iki kez zam yapılsın demiş. Ee, emekli ve memur maaşları yetersiz demiş. Yani iki kez zam meselesi değil de e, emekli ve memur maaşlarının yetersiz olduğu ortada. Özellikle emekli maaşlarının. E, asgari ücrete iki kez zam meselesinde de şunu düşünüyorum. Yani e, bir disiplin oluşursa e, sonuçta tek zamla da kurtarırsın. E, ama dediğimiz gibi yani onun içinde enflasyonu kontrol altına alman lazım. E, bir dengeden bahsetmiş Mehmet Şimşek. E, ekonomide oluşabilecek bir denge, yani kurulabilecek bir denge olmadan hiçbir çözümün geçerli, yani kalıcı olmayacağını söylemiş. Yani bütçe açığı, cari açık, ondan sonra enflasyonla mücadele, bunlarda bir denge olmalı. Bir stabil bir duruma oturtmalı ve onun üzerine e, adımlar atılmalı. Yoksa e, onun dışındaki her şey işte maaş artışları geçici e, pansuman olarak demiş. E, köklü çözümler olmazsa bunlar erir demiş. E, enflasyonu kontrol altına alınca sisteme reset atmış olacağız demiş. Şimdi doğru, katılıyorum. Şundan dolayı şimdi kira meselesi, onları da vurgulayacağım. Bir de Cumhurbaşkanı'nın ev, e, vurgusu var, onları da vurgulayacağım ama şu noktada katılıyorum. Şimdi Mehmet Şimşek'in faiz politikasını desteklemiyorum. Mehmet Şimşek'in birçok politikasını eleştiriyorum. Onu da söyleyeyim. E, ama şey konusu doğru şimdi. Ama enflasyonu nasıl durduracaksın? Kontrol altına alacaksın. Şimdi bunun...
Abi enflasyon, ben şimdi bak ben burada sana itiraz edeceğim. Hadi gel tartışalım.
Hı hı.
Enflasyonu arttıran şey asgari ücrete, emekli maaşlarına yapılacak zam mı?
Yok, yok, yok.
Bunu mu diyecektin? Ha, o tamam, aynı yerdeyiz.
Ha yok yok onu söylemiyorum. Şimdi şu noktada katılıyorum.
Çünkü onu söylüyor ya o.
Şu noktada katılıyorum. Sen piyasayı durdurmazsan, sen asgari ücrete istediğin kadar şey yap. Piyasadaki art niyetliği, piyasadaki o e, ne diyelim işte e, domine eden o kirli yapılanmayı durdurmazsan sen asgari ücreti istediğin kadar yap. Ya, ya asgari ücret daha e, bir ay öncesinde asgari ücret artacak diye zam yapan adamlar var ya.
Evet. Ya Ceyhun, e,
Ama işte bunun suçlusu da bu arada onu söyleyeceğim. Asgari ücretli değil.
bak bir de şey var. Tabii değil. E, ya bir de TÜİK, TÜİK meselemiz var ya. Onu da açık açık konuşmak lazım. Şimdi enflasyonu arttıran neler var? Mesela kira dedin. Şimdi kira gelir. TÜİK ne açıkladı abi? Rak-, TÜİK'in rakamlarına göre kira artış oranı ne oldu? Onu TÜİK'ten kırk beş, kırk beş, kırk beş.
Yüzde otuz üç müydü, otuz beş müydü, öyle bir şeydi. kırk beş, özür dilerim.
Şimdi yüzde on altı zam emekliye, yüzde kırk beş zam şeye, kiraya. Ya nasıl olacak o zaman enflasyon? Nasıl durduracaksın sen?
Tabii. Nasıl durduracağız?
Nasıl olacak bu iş?
Tabii, tabii, tabii.
Ya sadece bu bir örnek yani. Bunun gibi bir sürü şey var.
Tabii, tabii. Tabii canım.
Yani dolayısıyla o konuda e, haklısın. Şimdi her şeyi vatandaşın sırtına yüklemek, emeklinin, işçinin, kamu işçisinin sırtına yükleyerek bir ekonomik program sürdürülemez.
Hayır şu. Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok net.
Sürdürülemez.
Sen vatandaşın desteğini alamazsın.
Şimdi
Bunu yaparsan.
ya abi vatandaşın nefes alacak şeyi kalmadı. Hakikaten bunu konuşmak lazım.
Tabii.
Yani.
Bırak destek verecek hali değil, nefes alacak hali kalmadı.
Gerçekten öyle yani. Herkes çok zorlanıyor. Şimdi bir de kira konusu. İstersen ona da bir, o da konuşulmuş galiba değil mi? Yani kira konusunda da bir şeyler söylemiş.
E tabii. Kira da konuşuluyor. Yani diyor ki toplumun, Mehmet Şimşek için bazı bilgilendirmeler yapmış. Bunu kabul etmiş. Demiş ki evet bir sorun var. E, toplumun yüzde yetmiş ikisi ev sahibi. Öyle mi bilmiyorum. Ben bu kadar büyük rakam olduğunu düşünmüyorum.
Vallahi bu rakamlar yanlış şey bence. Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek'e e, kurmayları yanlış rakam vermiş bence.
Bence de yani aynen toplumun yüzde yirmi sekizlik kesimi kira ödüyormuş. Muhtemelen sana şey söyleyeyim, şundan kaynaklıdır. Muhtemelen birçok kişi elden verdikleri için kayıt altında değil. Kayıt altındaki verilere göre muhtemelen bunu şey yapıyor. Şimdi e, kirada daha fazla.
Olabilir, olabilir.
Şimdi bizim gibi herkes şu tarihli e, kira ödemesiz diye kirasını göndermiyor ki.
Vallahi o rakamlar
E, bankadan kayıtlara sokmuyor ki.
ya vallahi işte tabii tabii. Orası öyle, orası öyle. Bir de ben bu rakamlar üzerinde çok kolay oynanabilen rakamlar ya.
Yani
Bunu istediğin gibi ister, istersen yüzde seksen iki dersin yani.
tabii. E, yani e, bir de bunun önemi ne? Ben onu da anlamadım. Yani yüzde yüz tamam güzel veri eyvallah diyelim ki doğru. E, tamam veri e, bu yüzde yirmi sekizlik diyelim tamam onu da kabul edelim. Yüzde yirmi sekizlik kesimin sorununu çözüyor mu? Değil.
Tabii.
Yani e, emeklilerden de kirada oturanlar var falan filan. E, bir de okul artışlarından bahsedilmiş. Onu da söyleyeyim. Hazır artışlardan bahsedilirken. E, özel okulların pahalı olduğunu kabul etmiş. Toplumun yüzde onu özel okula gidiyor, yüzde doksanı e, devlet okullarını tercih ediyor. Şimdi birincisi şu, ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi sen asgari ücreti de ki şu an kaçtı? yirmi iki bin miydi?
yirmi iki bin küsür bir şey.
Ha, yirmi iki bin küsür. Asgari ücrete yirmi iki bin küsürü yaptın. E, dedin ki elli yaptım. Daha bak sana bir şey diyeyim mi? Ha şöyle yapayım. yirmi iki bin küsürden elli bine çıkarttın diyelim. Diyelim ki yirmi iki binken piyasanın fiyat ortalaması da şu. Üstte.
Hı hı.
Sen böyle yaptın ya. Şu şöyle oluyor. Hop.
Öyle oluyor. Tabii tabii tam da öyle oluyor. E şimdi bu, bu sefer olmadan oldu.
Serbest piyasa dedikleri sistem. Al sana serbest piyasa. Ne yapacaksın adam?
Bu sefer elli bin olmadan da oldu.
Ha. E, tabii önceden de oluyor. Biliyorsun son dönemlerde şöyle bir şey oldu.
Evet.
Asgari ücrete şu kadar zam yapılacak söylentisi çıktığı anda hop etiketler değişiyor.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Ya arkadaş şimdi işte bunu nasıl durduracağız?
Aynen öyle.
Ya bunu durdurmanın formülünü nasıl buluyoruz bilmiyorum. Yani e, yoğun denetimler mi? Piyasaya hakim olmak mı?
Ya abi onu biz seninle kaç senedir konuşuyoruz hatırlıyor musun?
Polisiye tedbirler mi? Aynen. Polisiye tedbirler mi?
Belki biz seninle, biz seninle belki altı yedi senedir, sekiz senedir bunu konuşuyoruz şu denetim meselesini.
Aynen öyle.
Hiçbir şey değişmiyor kardeşim, hiçbir şey değişmiyor.
Abi ben, değişmedi. Ya o onu o etiketi bir anda değiştiren adamın FETÖ militanından ne farkı var ya?
Yani,
Biri e, Amerika adına casusluk, terörizm yapıyor. Biri e, toplumsal terörizm üretiyor. Nasıl terörizm üretiyor? Terörizmin bir noktada altyapısını oluşturuyor belki de. Yarın öbür gün oradan çıkacak siyasi sıkıntıların e, belki altyapısını oluşturuyor. Belki bundan dolayı birileri piyasayı domine ediyor. Bilmiyoruz ki.
tabii.
Yani evet o e, açgözlü bazı e, işte dükkan sahiplerinde fırsat bilerek piyasayı domine ederek böyle arttırarak belki de bir siyasi plan şey yapıyorlar. Şimdi bilmiyoruz. E bunu nasıl çözeceğiz? Ben mi çözeceğim? Ya devlet çözecek ya ben gideceğim.
Tabii.
Bana diyorlar ki vatandaş mücadelesi. Ya vatandaş nasıl mücadelesi?
Öyle.
Adam gelecek belki de e, vatandaşın karşısına dikilecek. Almıyorsan alma kardeşim diyecek.
Öyle diyorlar zaten.
Nasıl mücadelesi? He.
Öyle öyle diyorlar zaten.
Almıyorsan alma. Böyle bir şey mi olur ya? Kardeşim şey yapacaksın. Mücadeleni vatandaşa destek verecek şekilde yürüteceksin. Üretimini, planlamanı ona göre yapacaksın. Yüzde dokuz işte özel okullar ya inanılmaz rakamlardan bahsediyorlar ya. Acayip rakamlardan bahsediyorlar.
Ya benim şu tabii tabii bak ben şeyleri duyuyorum yakın çevremde çok var.
Özel okullarda.
E, Ben şu şeye de çok inanmıyorum. E, o rakam da galiba yanlış. Yüzde onu diyor ya toplum. Bayağı öyle değil o.
Ya ben çok daha fazla olacağını düşünüyorum.
Çok çok.
Tabii ki.
Ya bak ben yakın çevremden biliyorum. Ee, yani benim yakın çevrem de böyle ultra zenginler falan değil. Sıradan benim gibi emekliler. Öyle söyleyeyim yani yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Belli geliri olan işte eşi çalışan belki falan böyle ortalama orta ortada kalmadı memlekette gerçi de ya fakirsin ya zengin o da başka bir mesele. E, ya bizim gibi insanlar, sıradan insanlar. Ya abi hepsi özel okulda çocukların. Çünkü devlet okulunda yer bulamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yer bulamıyor adam. Dolu.
Hmm.
Ee, şimdi bulamayınca ne yapıyor? Mecbur şey yapıyor. Ee, en uygun özel okulu bulmaya çalışıyor. Şimdi İstanbul'dan gelen arkadaşlarım var buralara mesela. Görüşüyoruz bu arada. Ya abi sekiz yüz bin liralardan, bir milyon liralardan bahsediliyor. Paralara bak. Veremiyorlar zaten.
Neredeyse ev, adım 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 Anadolu'da e, bir ev parasına şey yapıyor.
Şimdi kara kara düşünüyorlar ne yapacağız diye. Vallahi öyle.
Anadolu'nun böyle biraz daha e, kenarda kalmış.
Öyle. Bak benim kendi kız kardeşimin, benim yeğenim e, çok küçük bir yerde yaşıyorlar. Burhaniye'de. Bilirsin o tarafları.
Aha.
Bir köy gibi bir şey yani Burhaniye.
Biliyorum biliyorum.
Orada bir tane özel okula verdiler.
Aha.
Geçen sene iki yüz altmış beş bin liraydı. Bu sene benim yanımdayken mesaj geldi. Kitap parası, kitap parası. Bu arada kitap parası diye bir şey de var ha. Yani hani öyle bir şey de var. Kitaplar ücretsiz dağıtılıyor devlet okullarına falan.
Milli Eğitim Bakanlığı'na da duyuralım yani.
Abi özel okullar bir satıyor onları. Bir geldi kitap parasıyla falan yemek memek bilmem ne beş yüz bin lira. Geçen sene iki yüz altmış beş bin lira, şimdi beş yüz bin lira.
Yani yüzde yüze yakın zam.
Ya şimdilik kara kara düşünüyorlar. Benim kız kardeşim öğretmen bu arada. Ne yapacağız diye kara kara düşünüyorlar. Ya durum böyle okullarla alakalı. Şimdi peki e, çok uzattım ben de.
Var benim mesela benim ailemden de var. Böyle özel okula falan verenler çevremizde eş dosttan falan var. Adamlar diyor ki abi diyor üç yüz iken diyor altı yüze çıktı diyor. üç yüz iken dediğin gibi beş yüze çıktı.
Maalesef, maalesef.
Nasıl şey yapacaklar falan. yedi yüz sekiz yüz muhtemelen çok böyle e, şey yüksek okullarında yedi yüz sekiz yüz bir milyon falandır dediğin gibi.
Vallahi öyle öyleymiş, öyleymiş.
Ha ben bir kere özel okul sistemine de karşı bir adam. O ayrı mesele de ben devletçiyim.
Yüz, ben de öyle, ben de öyle, ben de öyle, ben de öyle ama devlet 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 okullarını dediğin gibi eğitimin kalitesini artırarak e, orada e, çocuklar için gerekli her şeyi e, sağlayarak e, tamamen devlet sistemine dönülmeli.
Aha, ben devletçiyim. İyi devlet okullarının tabii tabii
Ben de o konuda sana katılıyorum.
tabii.
Özel okul başka bir şey yani.
Yani yarın öbür gün Allah nasip eder oğlumuzun okula başladığında görürsek ben açık söyleyeyim yani şeyi düşünüyorum.
İnşallah, inşallah,
Doğrudan devlet düşünüyorum. Hiç aklıma acaba özele mi yazdırsam diye tek bir soru bile yok. Devlet düşünüyorum. Yani devlet okusun.
İnşallah. Bakalım. Peki Cumhurbaşkanı ya öyle canım biz ama şimdi şeyi hatırla be Ceyhun, onu da son söyleyeyim ya bizim okuduğumuz devlet okullarındaki O sistem, o öğretmenler kalmadı onlar ya.
Biz devlette okuduk çünkü abi. Yani
Bir de maalesef öyle bir şey var yani.
Abi ben Muş, sana bir şey diyeyim. Ben Muş Lisesi'nde okudum. Muş Lisesi çok efsaneydi burada hocalarıma da.
E ben de Kars Atatürk Lisesi'nde düşün bak. Sen Muş, ben Kars. Düşün. <laughs>
Abi çok sana bir şey diyeyim mi? Yani ellerinden geleni yapıyorlardı hocalarımız tabii ki. Yani e, ondan sonra ama e, yani okulumuzun çok da e, üretken öğrenciler çıkardığını söyleyemem. Ama dediğim gibi bunlar öğretmenlerimizin suçu değildi. Kabahati değildi. Onlar ellerinden geleni yapıyorlardı. Zaten bizde maalesef milli eğitimde şöyle bir sıkıntı var. Ta e, Gazi'nin rahmetli olmasından sonra o Hasan Ali Yücel'lerin e, sistemlerinin çökmesinden sonra tam Amerikan sistemine girdik ya. Bizim eğitimde biliyorsun bir türlü iflah olmadı.
Evet. Dur şimdi eğitime girmeyelim tekrar.
Yani şimdi şimdi dur şu cümleyi değil mi?
Dur. <laughs>
Şimdi Bakan Bey bir şey yapmaya çalışıyor. E, desteklemek lazım. Ben e, güvendiğim kişilere sordum.
Evet, evet.
Şimdi gelelim Cumhurbaşkanı'nın ekonomi vurgusuna. Çünkü e, e, o önemli.
O da önemli. Onunla da bitirelim yavaş yavaş.
Yani e, bakanlardan e, özellikle demiş ki Mehmet Şimşek'ten ek talepte bulunmayın demiş. Cumhurbaşkanı bunu istemiş toplantıda. Yani e, çünkü e, anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı hep vurguluyor. Bir seneden bir, bir, bir sene vurgusu yapıyor. Yani anladığım kadarıyla bir sene daha sabredin demeye getiriyor. O yüzden dikkat et, bu kadar eleştiriye rağmen dönem dönem hükümete çok yakın yayın organları, e, şirket grupları falan da eleştiriler yapıyor. Ben piyasada çok kişiyle konuştum bu arada, onu da söyleyeyim.
Yeni Şafak özellikle ya. Yeni Şafak Mehmet Şimşek'le problemi var.
Yeni Şafak, Albayrak grubu çok ciddi eleştiriler yapıyor. Başka başka işte e, Sabah gazetesinde meslektaşımız Dilek Güngör'ün dönem dönem bu kredi meseleleriyle ilgili iş dünyasına yönelik e, eleştirel yazıları falan oluyor falan.
Hmm, hmm.
E, ondan sonra e, çok bazı eleştiriler de geliyor ama buna rağmen Cumhurbaşkanı anladığım kadarıyla bir sene, en geç bir sene veya hadi diyelim ki iki sene biraz sabretmemiz gerektiği noktasında şey, e, şu noktaya katılıyorum. Bu emeklinin, asgari ücretlinin, dar gelirlinin problemlerini bir kenara koyarak evet sabredelim. Ama onları bir çözmek lazım.
Bir rahatlatmak lazım.
O da tabii ki enflasyonla.
Bir, bir, bir suni teneffüs lazım.
Tabii biraz rahatlatmak lazım. Aynen o insanlar, çünkü şöyle bir durum da var.
Evet, evet.
Açık söyleyeyim. O kesim ağırlıklı olarak zaten o kesim e, vatan meselesi olduğunda işte on beş Temmuz'dayız. E, on beş Temmuz'da sokağa çıkan, aynen sokağa çıkanların tabii ki her kesimden insanımız vardı.
Ya her türlü fedakarlığı yapıyor. Tabii, tabii.
O ayrı mesele. Allah hepsinden razı olsun. Ama o kesim ağırlıklı sokağa çıktı. Öyle hiç e, böyle parası pulu çok şey yapmayan, ama dediğim gibi tabii ki her kesimden insan vardı ama ağırlıklı olarak söylüyorum.
Tabii, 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 tabii.
Şimdi diyor ki e, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi refah yılı olacak artık demiş Cumhurbaşkanı.
Doğru söylüyorsun. İnşallah.
O yüzden e, bu açıdan biraz daha sabredin demiş.
İnşallah.
O yüzden ek taleplerde bulunmayın demiş.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Enflasyon aşağı iniyor. Ha, bazı ürünlerde bir türlü inmiyor. Mesela meyve, ya geçen ayıptır söylemesi yani e, milletin de canı çekecek.
Abi limon yüz elli lira. Enflasyon nasıl iniyor ben anlamadım.
Benim de canım çekiyor böyle. <laughs> Kiraz alayım dedim ya.
Ne o? Aman yaklaşma.
yedi yüz liraya.
Ya ben bin lirasını gördüm onu biliyor musun kirazın? İnanamazsın.
Ciddi misin? <laughs>
Ya bu ne abi bu ne abi?
Ya vallahi zavallı anam geldi geçen hafta. Bugün de pazar, bak pazara gittiler. Şimdi gelecek gene yak- bir sürü yak- şey yapacak, yakınacak fiyatlardan.
<laughs>
Kadıncağız almış dört tane limon.
Oo.
Kaç liraydı kilosu biliyor musun dedi. Kaç lira anne dedim, yüz elli lira. Yapma dedim, yüz elli liraya limon mu olur? Sonra gittim.
Ya limonun şöyle bir şeyi var.
Çok fena ya.
Mesela onlar tabii tabii fena. Ee, onların mesela o dönem üretim azalıyor ya. Belli bir dönemleri var. Şimdi limonda galiba öyle bir şey var da. Abi kiraz ne ya? Meyve sıkıntılı bu sene. Bak onu söyleyeyim.
Biraz, biraz çok acayip. Biraz çok acayip.
Meyve bu sene çok sıkıntılı.
Çok çok çok.
Ee, kayısı bulunmayacak. Mesela o don olayı onları da vurdu biliyorsun.
Tabii tabii o da var. Bir taraftan o da var.
Bayağı bir şey.
O da var. O da var.
Aynen öyle.
Maalesef.
Şimdi Cumhurbaşkanı'na devam edeyim.
Maalesef.
Ee, iki üç cümle hemen hızlıca söyleyeyim. Ee, şey demiş yani refah yılı, refah artışının sağlanacağı yıllar olacak. iki bin altı, iki bin, işte iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi. Ee, önemli gelişmeler var. Ee, şimdi bunları gölgeliyor diyor AK Partililer. Yani evet terörsüz Türkiye hedefi, örgüt silah bırakıyor, Suriye'de devrim oldu falan filan.
Hı hı hı.
Ama ekonomideki gelişmeler e, bu tür şeyleri gölgeliyor. Tabii ki şimdi adam aç diyorsun ki terör silah bıraktı. E kardeşim tamam şu an benim karnım doyacak mı?
Evet, evet.
Ben şu an ekmek alabilir miyim diyor.
Ya tabii tabii. Ya tabii şöyle söylüyor.
Haklı olarak.
Onu onu da alkışlıyor. Ya diyor harika, çok iyi. Barış gelsin, demokrasiyle alakalı işte ülkede e, terör olmasın, gençler ölmesin.
Tabii.
Ama kardeşim diyor ya bir de şuraya da bakın diyor. Mutfak yanıyor diyor. Böyle söylüyor ya. Haklı olarak böyle söylüyor ya.
Ya zaten ha, tabii yoksa o gelişmenin tarihi olduğunu farkında şey ama diyor kardeşim diyor tamam ben bunu daha doğrusu şunu söylüyor kardeşim ben bunların hepsini destekliyorum da siz beni destekliyor musunuz diyor.
Tabii tabii. Ya en güzel tarif sen yaptın işte.
Benim problemimi çöz.
Ha, tamam.
Heh.
Tamam. Şöyle.
Yani benim problemimi çözüyor musunuz?
Bir de evet.
Ben her şeyde kelleyi koltuğa alıyorum. Her türlü fedakarlığı yapıyorum. Terörsüz Türkiye diyorsunuz, devletimin sonuna kadar arkasında yer alıyorum. Mücadele diyorsunuz, sonuna kadar arkasında yer alıyorum. Sokaklara in diyorsunuz, devlet için, millet için, vatan için sokaklara iniyorum. Kelleyi koltuğa alıyorum. Asker gönderiyorum, şey yapıyorum, her şeyi yapıyorum. E siz benim bir problemim var, onu çözüyor musunuz? O da şu problem, karnını gösteriyor. Bu problemi çözüyor musunuz diyor. Tenceremi kaynatabiliyor musunuz diyor. Vatandaş bunu haklı olarak soruyor.
Evet.
Bu haklı bir soru. Ee, Cumhurbaşkanı da bunun farkında olduğu söyleniyor. Yani vatandaşın problemi ee, şunu söylemiş. Yani e, bir toplantıda da onu söylemiş. Biz ne yaparsak yapalım ekonomiyi düzeltmeden milletle aramızdaki mesafe kapanmaz. Ekonomi birinci gündem maddemizdir demiş Cumhurbaşkanı bir toplantıda. Yani Cumhurbaşkanı bunun farkında.
Evet.
Cumhurbaşkanı bu problemin farkında. Ee, otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde verilen mesajların da farkında. Biz o dönemde çok konuştuk seninle.
Tabii tabii. Tabii.
Ee, o yüzden e, bu sorunlar çözülmeli. Vatandaşın problemi çözülmeli.
İnşallah. İnşallah.
Yani taşlanacak şey olur.
İnşallah. Bir an evvel.
Terörsüz Türkiye'nin keyfini çıkartabileceğimiz ki hakikaten tarihi gelişme. Bak inanılmaz bir gelişme.
Tamam. Son bir son bir dakika.
Çok şükür elli sene. Son bir dakikamız var. O zaman son sözü sana bırakayım.
Yok ben tamam senin söylediklerin <laughs> aynen katılıyorum.
Yani.
Altına imza atıyorum derler ya.
<laughs>
<laughs> Ya inşallah bak Cumhurbaşkanı farkında.
Tabii.
Ee, ben biraz Mehmet Şimşek'in farkında olmadığını düşünüyorum nacizane. Ee, yani inşallah o da farkına var.
İnşallah. İnşallah.
Ee, ve gerekli adımlar atılır. Dediğimiz gibi sen de az önce söyledin. Yani vatandaş, millet her türlü desteği verirken biraz da millete nefes olmak lazım. Yani gerçekten çok sıkıldı insanlar, bu anlamda yoruldular.
E, tabii.
Ee, biraz destek olmak lazım. Ceyhun ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün hem FETÖ meselesini konuştuk, hem şehitlerimizi andık, hem de biraz ekonomiyi seninle biraz, biraz değerlendirdik.
Senin ağzına yüreğine sağlık.
Ee, dostlara da çok teşekkürler. Bir beğeni, bir videoyu paylaşmayı unutmayalım. Ee, yarın tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamlar olsun.